Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ve MasterChef 2025'te bildiğiniz gibi ana kadro heyecanı devam ediyor ve ana kadroya bugün 8. olarak giren yarışmacı ise İhsan Yiğit Uçak'tı ve İhsan bugün şeflerin istediği öncelikle gulaş ve patates püresini en iyi şekilde yaparak bir üst tura geçmişti ve bu üst turda da yaratıcılık oyunuydu ve kuzu kulağı tarifini de yine istenilen şekilde yaptı ve 8. yarışmacı oldu ana kadronun. Ve peki İhsan Yiğit Uçak kimdir? İhsan Yiğit Uçak 22 yaşında, aslen Uşaklı, İstanbul'da yaşıyor. Daha önce yurt dışında yaşıyordu ve şu anda yurt dışından İstanbul'a döndü. Yurt dışında da Danimarka'da Michelin yıldızlı bir restoranda 3 ay staj yaptı ve MasterChef'te de ana kadroya girmeyi başardı. Bakalım ana kadroda başarı gösterebilecek mi? Yine tüm detaylarla sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.